Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram takipçi hilesini tanıtacağım. Aşağıdaki verdiğim linkten giderek kayıt olabilirsiniz. Siteye giriş yapabilirsiniz. Buradan Instagram paketlerine göz atalım hemen. Gördüğünüz gibi isterseniz buradan direkt uğraşmak istemiyorsanız takipçiyi satın alabiliyorsunuz. 1000 takipçi 35 TL. İsterseniz havale veya kredi kartından satın alabiliyorsunuz. Burada beğeni paketlerini satın alabilirsiniz. Satın almak için mesela buradan havale diyorsunuz. Zaten sizi direkt müşteri hizmetlerine yolluyor ve oradan havale numarasını alıp gönderebilirsiniz. İsterseniz buradan direkt kartla satın alabiliyorsunuz. Buradan satın al deyip buradaki bilgileri gönderdikten sonra bankanızın onay sayfasına yönlendirecektir. Oradan SMS girerek satın alabilirsiniz. Hemen ücretsiz nasıl takipçi katabilirsiniz bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaten burada beğeni hilesi, Instagram izlenme ve etkileşim gibi birçok paneli mevcut. Hemen buradan giriş yapalım. Instagram kullanıcı adımızı girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan fake hesap açıp girmeniz daha iyi olur. Orijinal hesabınızı girmeyin. Yani eğer şey diyorsanız. Yan açtığınız hesabında profil resminizi koymaya dikkat edin. Profil resminizi koyun. Hemen şimdi giriş yapalım. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra böyle bir panel çıkacak karşınıza. Burada gördüğünüz gibi 100 beğeni, 100 takipçi, 25 yorum, 500 story izlenme, 2500 video gönderme, 250 video kaydı gönderme. Burada da ne varmış hemen bir bakalım. Canlı yayın izlenme gönderiyormuşsunuz arkadaşlar burada da. Hemen buradan 100 takipçimizi gönderelim. Buraya kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Bu da benim orijinal hesabım arkadaşlar. İsterseniz gelip buradan takip edebilirsiniz beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buldu. Şimdi buraya 100 takipçi yazıyorum. Göndermeyi başlat diyorum. Gördüğünüz gibi 2 dakika bekleme süresi verdi bana. Buradan yavaş yavaş gelecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen 15 takipçi geldi. Yavaş yavaş diğerleri de gelecektir. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi çoğu profil resimde. Birazdan da devamında gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha süresi var. Buradan eğer isterseniz arkadaşlar diğer panelleri kullanabilirsiniz. Buradan mesela istediğiniz gönderinin URL'sini kopyalayarak beğeni gönderebiliyorsunuz. Burada yorum gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine herhangi bir gelip burada mesela bunu gelip Bağlantıyı kopyala diyorsunuz ve bağlantı adresini buraya kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra gönderiyi bul deyip isterseniz yorum gönderebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben yorumları kapattığım için yorum göndermedi tabii ki. Burada story gönderme aracı var arkadaşlar. Story paylaşımı bulunamadı diyor. Story izlenmesi için arkadaşlar orijinal hesabınızdan giriş yapıp story izlenme gönderdikten sonra hesabınızın şifrenizi değiştirin. Böyle daha iyi olur. Gördüğünüz gibi burada da fotoğraf kaydetme aracı var. Hemen mesela bunu da deneyelim. Gördüğünüz gibi hemen buldu. 250 tane gönderebiliyormuşuz. 250 tane gönderelim. Gördüğünüz gibi denendi, sonuç başarılı diyor. Hemen sayfayı bir kez daha yenileyelim. Gördüğünüz gibi gönderilen toplam kaydetme aracı 50 kişi fotoğrafımı kaydetmiş oldu arkadaşlar. Bu sitenin mantığı da böyle kısaca arkadaşlar. Eğer isterseniz bununla uğraşmak istemiyorsanız direkt olarak buradan takipleri alabilirsiniz. Burada da unfollow aracı var bu arada arkadaşlar. Burada geri takip etmeyenleri falan bulabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Kanala beğenip abone olmayı unutmayın.